Aleyküm arkadaşlar. Ayşegülce Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta sonu olması dileğiyle bugünkü çekimime başlıyorum. Bugün gördüğünüz gibi bu güzel modelin anlatımını yaptım size. Bakın bu şekilde bu 4 numarayla ördüm. Bunu 5 numarayla ördüm. Bu biraz daha açık duruyor tabii ki. Şöyle gerdirdiğim zaman çok güzel bir model. Yabancı bir kanalda gördüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkası da şöyle. Bununla hırka, yelek, battaniye birçok şey yapabilirsiniz. Gayet yumuşacık. Ayrıca bundan şal da olabilir. Şalı şöyle köşeden başlamalı, artırma şeklinde ileride inşallah biraz işlerim azaldığı zaman onu da anlatımını yapmayı düşünüyorum. İnce iple gayet güzel olur. Çok güzel yazlık bir şal olur. Şimdi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip anlatımıma başlayayım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Buna 34 ilmek attım arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Şimdi bunu ben altına 34 ilmek başladım. Bir sıra ters gittim. Düz ördüm. Arkaya haraşo düştü. Bir daha düzden gittikten sonra arkadan, bu model arkadan kuruluyor. Düzden uzatmalar yapılıyor. Şimdi benim bu şişim biraz sıkıntılı çıktı. Yeni aldım bunları, ilk defa kullandım. Şu biraz ilerlemiyor. Elimle ittiriyorum. Onun için şimdi bununla anlatacağım size. 5 numara şişle anlatacağım. Şimdi bakın burada bunu da aynı şekilde yaptım. İlmekler attıktan sonra düz ördüm. Bir daha düzden ördüm. Yani bir bakın hem burada bir sıra haraşo oldu hem de burada bir sıra. Bakın buraya geldiğimde ters yüzden örneği kuruyoruz. Şimdi bakın ben örneği bitirdikten sonra bir sıra tersten gitmişim. Şimdi düzden de gittim. Hani bu örneği yaptıktan sonra tersten gittim. Bu haraşoyu yaptım. Düze gelince buradan da düz ördüm. Bakın arkaya haraşo düştü. Şimdi burada örneği kuracağım ben. Hadi bakalım nasıl, yani örneğin ilk hani burada nasıl başlanıyorsa burada da aynı şekilde başlanıyor. Şöyle iki örnek, iki tane yaptığınız zaman, şöyle iki tane yaptığınız zaman bir örnek oluşuyor. Şimdi burada hemen örneği kurmaya başlıyorum, yapmaya başlıyorum. Şimdi baştan <clears throat> iki tane, bir ilk baştakini boş alıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim hanımlar, bakın şu çizgiler böyle görevli gidip gelmesi için başta bir sıra bir örneği, bu örneği buradan başlıyoruz, diğer örneği ileriden başlıyoruz. O zaman şu çizgiler böyle hani Eğik gidip geliyor. Yoksa her sırada buradan örnek koyarsak bu çizgiyle böyle düz bir çizgi oluşur. O kadar güzel durmaz. Şimdi ben şuradayım ben şimdi bunu yapacağım. Bir dahaki seferde burayı kuracağım örneğin. Şimdi burada sıra. İlk yaptığım mesela bakın bu ilk yaptığım, buradan başlamışım. Arada boş koymuşum, bir daha başlamışım. Şimdi buradayım sıra. Şimdi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk ilmeğimi her zaman ben boşalıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Üçüncü ilmeğimizi bakın şu şekilde atıyorum bakın. Şişimin üzerine attım. Böyle çıkardım. 1, tekrar 2, 3, 4. Bakın bu şişler bunlar da öyle. Nedense bunlar böyle rahat ilerlemiyor şeyin üzerinde. Kısa şiş aldım ama yine de <laughs> masaya değiyor. Ses çıkarıyor maalesef. Şimdi kaç tane oldu? 2, 4, 5 tane olmuş. Bir tane daha yapacağız hanımlar. Bakın. Şöyle attım. Tersten örüyorum. Bu şekilde çıkardım. Şimdi iki tane ters öreceğim. İki tersimi ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın böyle attım. Çıkardım. Burada bakın iki tane şişimin üzerinde iki tane ilmek ip var. Şöyle 2, 3, 4. Bakın. Bu örnek 7 katlar üzerinden oluyor. Kameraya dokundum bu arada. Bayağı bir sallandı. Kusura bakmayın. Şöyle bakın. Kaç tane oldu şimdi? 2 tane ters ördük. 2, 4, 6 tane olmuş. Tekrar 2 tane normal ters örüyoruz. Aralarda 2 ilmek var. Ördüm. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyorum bakın. Böyle attım, çıkardım. Bu şekilde. Böyle. 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım bakın. Tekrar sayalım. 2, 4, 6. Evet doğru saymışım. Şimdi bu iki ilmeği normal örüyoruz. Ters örüyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bakın bu şekilde. Attım, çıkardım. Yani normal şöyle örüp çıkarmıyoruz. Bir tane fazladan atıyoruz. 2, 3, 4, 5, Ah, ilmeğim çıkacaktı az kalsın. İşte bu şişler sıkıntılı. Metal şişler böyle olmuyor. Bu bakın şöyle. Bu şekilde. Bitti bakın. Şimdi iki tane ilmeğim kaldı başta. Bu ilmekleri normal örüyorum. Pardon, en son ilmeği hep düz örüyorum. Şimdi ipimi bu tarafa atıyorum. Bakın. Düz ördüm. Şimdi düz tarafa dönüyoruz. Bakın bu sırada kaç tane? 1, 2, 3, 4 örnek oluyor. Bir dahaki yaptığım zaman 3 örnek oluyor. Çünkü bu başlarda boşluk kalıyor. İleri aldığımız için örneği. Evet, tekrar boşaldım baştaki ilmeği her zaman boşalıyorum. İkinciyi düz örüyorum. Üçüncü ilmekleri bakın ne yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimizi boşaldık, çıkardık. Sonra diğer şişimi alıyorum bu ilmekleri. Aldım. Buradan bakın 1, 2, 3. Üçüncü, dördüncü ilmeğe şöyle alıyorum. Dördüncü ilmeği örüyorum düz bir şekilde. Ördüm ve geçirdim. Yavaş yapıyorum ki anlaşılsın diye. İkinci ilmeği, yani beşinci ilmeği alıyorum. Geçirdim. Ondan sonra buradan geçirdim. Tekrar altıncı ilmeğimizi alıyoruz. İçinden geçiriyorum. Normal düz örgü. Buradan çıkarıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi buradaki 3 ilmeği öreceğiz. Onları da düz örüyoruz. 2, 3. Bakın örneğimiz oluştu. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu arada iki tane ters örmüştük. Diğer taraftan buradan düz örüyoruz. Tekrar bırakıyorum bu ilmekleri. Bakın 1. Bırakmak derken bu şişimi alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ilmeğimizi aldık. Sonra diğer bu şişe alacağız onları. Aldık. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeği bırakıyoruz. Dördüncü ilmeği bu şekilde örüyorum. Düz bir şekilde. 1, sonra 2, dördüncü ilmek, beşinci ilmeğe geçtik. İki tanesini aldım. Şimdi sıra altıncı ilmekte. Bunu da aldım, geçirdim bakın. Bu şekilde bunları şimdi düz bir şekilde örüyorum. Böyle. Bakın iki örneğimiz oluştu. Şimdi aynı işlemi yine yapıyorum. Bakın. Yani iki sırada oluşuyor bu örnek. 2, 3, 4, 5, 6. Aldık 6 ilmeğimizi. Aslında ben bugün siparişimi çekecektim. Yetiştiremedim. Patik örüyorum sipariş. Onu anlatacaktım size.
Onu da bir dahaki sefer inşallah bitirirsem tekini örmem gerekiyor ki ikincisini anlatayım size. Şöyle 1 2 3. Evet, bakın 3 örneğimizi yaptık. Şimdi bunları düz örüyoruz. Şimdi son örneğimize geldi. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmeğimizi aldık şişe. Sonra bu şişe alıyoruz. Bakın tekrar göstereyim. 1 2 3. <clears throat> Üçüncü ilme, dördüncü ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Bakın bu şekilde. Sonra üzerinden aşırıyorum. Şimdi bu ikinci ilme, diğer sonda kalan dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğimizi de ördük. Şimdi altıncı ilmeğimizdeyiz. Bu şekilde bakın çıkardım, üstünden aşırdım. Şimdi bu diğer üç ilmeğimizi normal örüyoruz. Evet, örneğimizi tamamladık. Şimdi buradaki başta iki ilmeğimiz var. Düz örüyoruz ikisini de ve geri dönüyorum. Bakın hanımlar, şöyle bir göstereyim. Örneğimiz tamamlandı. Bu kadar. Terste kuruyoruz. Düzde de bu işlemi yapınca örnek tamamlamış oluyor. Çok kolay ve de gösterişli, yumuşacık. Bu iplerimin ikisi de aynı kalınlıkta ama dediğim gibi birisi 4 numara, biri 5 numara ördüm. Hani ikisiyle de nasıl görünür diye size göstermek için. Şimdi baştaki ilmeği boşaldım. Bu sırayı başa kadar düz bir şekilde örüp gideceğim. Yani burada başka işlem yok. Böyle düz öreceğim. Arkaya haroşa düşecek. Şimdi bu başa çıkayım. Düz tarafta da aynı şekilde öreceğiz. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen yorumlarda ifade ederseniz çok sevinirim. Ayrıca sosyal medya hesaplarınızda da paylaşırsanız, beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca zil butonunu da aktif hale getirirseniz çekeceğim çok video var. Şu anda sırada bir sürü video var ama fırsat buldukça sizinle paylaşmak istiyorum. Rabbim sağlık verdiği, izin verdiği sürece tabii ki. Şimdi bakın başa çıktım. Düz bir örgü örerek başa çıktım. Şimdi bu sırayı da aynı şekilde başa çıkacağım. Yine aynı düz örgü.
Bakın. Düz. Başa çıkıyorum. Sonra arkada tekrar ilmek kuracağız. Ama bu sefer örnek kuracağız. Pardon. Bu sefer örneklerin yeri değişecek ama. Evet, sıramın sonuna geldim. Düz örerek son ilmeğimi de örüyorum. Tekrar geri dönüyorum. Bakın şimdi biraz önce burada kurmuştuk örneği. Şimdi şu sıradayız. Şu ara boşluk. Bu başlarda göstereyim şöyle. Bu başlarda yani ikinci örneği kurduğumuz zaman boşaldım bunu. 7 tane ördükten sonra örneği kuracağız. Bakın 3 4 5 6 7. 7 örneği, 7 ilmeği ördüm. Şimdi bu şuradan göstereyim hanımlar. Bakın bir tane bu aradaki boş, şu boş gittiğimiz bir tane bu örnekten alıyor, bir tane bu örnekten. O zaman şu şekil oluşuyor. Bakın zikzaklı bir şekil oluşuyor. Tam zikzak olmasa da eğimli bir şekil oluşuyor. Haraşo çizgimizde. Şimdi bakın 7 tane örmüştük. 2, 4, 6, 7. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bak 1 2 3 4 5 6. Evet, 6 tane yaptık. Şimdi 2, 4, 6. Şimdi 2 tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar yine aynı işlemi yapıyorum. İpim dolaştı. <laughs> Onu açtım. Şimdi bir tane yapmıştık. İkinciyi yapıyoruz. 2 3 4 5 5 6. Son ilmeğimizi de yaptık. Tekrar 1 2 2 tane. Şimdi 2 tane ördüm. 1 2 örnek yaptık. Şimdi tekrar örnek yapıyoruz. Bakın 1 2 3 4, 5, 6. 6. Evet, 2, 4, 6 tane yaptım. Şimdi bunları ters örüyoruz. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum hanımlar. Şimdi diyelim ki yanına bir örnek daha koyacaksınız. Burada şimdi iki tane boşaldığımız her arada olduğu için burada ne yapmamız gerekiyor? Demek ki 6 tane olduğuna göre 2 tane de başına hani boş koyuyoruz. O zaman 9 ilmek olması gerekiyor burası ki kenarı diğer örneği kurabilirsiniz. Bakın geldim hanımlar. Şimdi burada 1, 2, 3 örnek yaptım. Biraz öncesi 4 örnekti, bu 3 örnek oldu. Bunu da yaptım mı zaten örneğimiz tamamlanıyor. Yani 2 tane koyduğunuz zaman örnek tamamlanıyor. Şimdi bakın yine baştakini boşaldım, düz örüyorum. Buradaki boş ilmeklerimiz var. Bakın bunları düz öreceğiz. Sonra örneğimizi yapacağız. Evet, şimdi bakın baştaki 2, 4, 5 tane ördüm. Şimdi ipim arkada duruyor. Boşalıyorum bunları. Aynı işlemi yapıyoruz. 3, 4, 5, 6. Sonra bu ilmekleri bu şişe geçiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. ilmeği örüyorum. Düz örgü örüyoruz. 1 geçirdim. 5. ilmeği aldım. Ördüm ve üstünden aşırdım. Bu şekilde tamamladık 3 ilmeğimizi. Sonra bu 3 ilmeği şu şekilde örüyorum. Düz örgü olarak. Bakın böyle oldu. Sonra 2 ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar aynı işlem. <clears throat> 2, 4, 5, 6. 6 ilmeğimi aldım. Geçirdim buna. Şimdi 4. ilmeğimizi alıyoruz. Bakın bu şekilde 1, 3 tanesini üzerinden aşırıp sonra 3 taneyi örüyoruz. Bakın bu şekilde. Evet. Sanırım örnek anlaşıldı. Şimdi bu üçü, yardım. 3 ilmeğimizi de örelim. Ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi örüyorum. Son örneğimize geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 alıyorum bu şişe. <clears throat> Tekrar 4. ilmeğimizi örüyoruz ve üzerinden aşırıyoruz. Tekrar 5. ilmeğimi ördüm, aşırdım ve 6. ilmeğimi ördüm, aşırdım. Sonra bunları örüyorum.
Bu kadar basit bir model hanımlar. Eminim çok kolay öreceksiniz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bu başta şimdi bıraktığımız ilmekleri boş örüyoruz. Düz örüyoruz yani. Gördüğünüz gibi işte bu kadar. Bu kadar basit bir model ve gösterişli bir model. Şimdi bu arkada tekrar düz öreceğiz. Düz başa çıkacağım. Evet, sonlara geldim. Düz örgüyle başa çıktım. Örnek anlaşıldı sanırım. Bir daha yapmama gerek yok fazla sıkmamak adına. Evet, şimdi ne yapacağız? Bu sırayı da şimdi düze döndük. Bu sırayı da düz bir şekilde başa çıkıp arkadan bu işlem, aynı işlemi yapacağız. Böyle hanımlar bakın. Umarım modelimi beğenirsiniz. Modelimden ziyade umarım anlatımından memnun kalmışsınızdır. Bu kadar basit, bu kadar güzel, bu güzel modellerin devamını görmek istiyorsanız videomu sosyal hesaplarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca zili de açmayı unutmayın. Daha güzel modeller var. Yani çok güzel modeller var diyelim. Çok güzel modeller var aklımda. Onları da çekeceğim. Ayrıca bot modellerimin devamı gelecek. Şu anda bundan sonra patiğimi çekersem inşallah. Ondan sonra bot modellerine devam edeceğim. Evet, umarım anlatımdan memnun kalıyorsunuzdur. Tekrar söyleyeyim. Eğer memnun kalıyorsanız lütfen beğenilerde yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorumlarda ifade ederseniz çok mutlu olurum. Beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yorum yapan, izleyen, yorum yapan elleriniz, izleyen gözleriniz dert görmesin inşallah. Allah'a emanet olun. Mutlu, sağlıklı hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.